Selam arkadaşlar, Atahan T V'ye hoş geldiniz. Bugün Atahan T V'de neler neler oluyor küçük arkadaşınız size gösteriyor. Kendisine bir rampa ayarladı. Yine bizim tekli koltuğumuzun rampasını kullanarak bir jipi, arazi kamyonunu Monster Truck'a yukarı doğru çıkarıyor arkadaşlar. Şöyle bir çekelim. Evet, yavaş yavaş çıkıyor. Şimdi de karşı rampadan aynı Monster Truck geri iniyor arkadaşlar. Size şimdi Monster Truck'ımızı da gösterelim şöyle.
Nereye koyuyoruz?
Nereye koyuyoruz? Sen karar ver küçük adam.
Oraya koyuyoruz.
Oraya mı koyuyoruz? Peki. Arkadaşlar buraya çeşitli arabaları dizdi benim küçük adamım. Gördüğünüz gibi bizim Hintli kamyonumuz, ters duran metromuz, toko arabamız, sandviç arabamız var, timsah arabamız var, turist otobüsümüz var. Ve parkuru tamamlayan arkadaşın geldiği yer burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, tavanı mor, altısı kırmızı.
Bakın. Bakın çıktı deleler kolon yine. Bakın deleler kolon yine çıktı.
Tamam.
Çilek deleler kolon.
Hoppa.
Çilek deleler kolon.
Nasıl bir canavar kamyon?
Çilek deleler kolon.
T-Rex canavar kamyon arkadaşlar. Bakın üstünde T-Rex'in resmi var. Atakuş biraz hızlı hareket ettiği için çok göremiyoruz. Şimdi park etsin. Park et anneciğim. Park ettiğin yerde biz T-Rex canavar kamyonumuza bakıyoruz. Diğer e, jipin arkasına geldi arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim ben size. Evet. T-Rex canavar kamyonumuz gördüğünüz gibi ey dinozor resmi var.
Şimdi kolon
Hot Wheels marka bir jip arkadaşlar.
Şimdi kolon diyorum.
T-Rex Rex yazıyor üstünde. T-Rex biliyorsunuz bizim dinozorların kralı.
Tıka alırsa da çıktı.
Onun arabasını almıştı babası Atakuş'a. Evet, şimdi biz tekrar Atakuş'un rampasına dönüyoruz. Burada arada bisikletimiz var. Odamız dağ- dağınık. Atahan'ın eşyalarıyla dolu. Evet. Kim bu? Kim?
Bu, bu bir tek arabası. Yemek yeri taşıyan tek arabası.
Bakalım. Wow, gösterdi. Bakın küçük elleriyle arkadaşınız arkadaşlar. Yemekleri taşıyan taco arabası. Taco canı çeken varsa bizde taco'nun arabası var arkadaşlar. Evet, küçük adamımız taco arabasını da otoparkına park ediyor. Taco arabamızı da şöyle bir yakın plan alıyoruz. Biz biraz üstünü boyamışız taco arabamızın arkadaşlar. Boyalı. En öne geçiyor. En son geldi ama en öne geçiyor. Bu bir haksızlık bence. Tekrar bisikletten geçip oradan scooter'ı görüp üç tekerlekli bisiklete bakıp evet, sıradaki araç.
Ben de şu şu ben de şu yeri
Hı? Ne anneciğim?
vardığı zaman açıyor.
Metro mu uçuyor?
Bak.
Wow. Uça uça geldi. Gene öne geçti. Anneciğim gelen arkaya geçmesi gerekir. İlk gelen en öndedir. Sonra gelenler arkaya geçer değil mi arkadaşlar? Gelen arkaya, gelen arkaya.
Aa, şu, şu, şurada.
Hı.
Şu, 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 şurada bir bisiklet var.
Bisiklet mi? Metroya bisiklet mi takmışlar? Onu arkadaşlara göstermeliyiz.
Evet.
Lütfen bize doğru çevirir misin anneciğim? Bakalım. Arkadaşlar siyah. Tam göremiyoruz anneciğim. Çok siyah.
Ama,
Seçemiyoruz.
ama durabiliyoruz bak.
Işıktan herhalde. Metroya bisiklet takmışlar ve arkadaşınız onu da öne park etti ama neyse ne yapalım olsun. Buradan geri koştura koştura.
Şimdi şimdi geliyor.
Kim geliyor?
Şimdi Hintli.
Hintli kamyon geliyor arkadaşlar. Bakalım size yakından gösterelim. Hintli kamyon rampayı çıkıyor. Düz yoldan geliyor arkadaşlar.
Yine yapıyor, iniyor.
Ramp. Hı hı.
Bak tak arabası.
Ne arabası?
Tak arabası üstünde koyacak şeyler koyabiliriz.
Bunların üstüne de taco koyabiliriz diyorsun. Tavanı müsait. Taco arabasına yardım edebilir Hintli kamyon. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Sürekli geziyor. No ni no ni no no ni no ni no <laughs> diyerek geziyor arkadaşlar. Hintli kamyonumuzu da yerine aldık. Hintli kamyonumuzu da yine eski videolarımızdan arkadaşlar tanıyabilirsiniz daha yakından. Biz buna Hintli kamyon diyoruz ama tabii ki birazcık ejderha falan, Japonca, Çince şeyler de yazıyor.
Şimdi helikopter geliyor. Şimdi helikopter geliyor.
Onlara benziyor olabilir. Bizim bir tane oyunumuz var tabletimizde.
Bakın.
Hintli kamyon böyle renkli süslü diye biz ona Hintli kamyon dedik. Ne geliyor?
Helikopter.
Pata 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 pata. Rampaları çıkmış, inmiş helikopter geliyor ve otoparka park ediyor. Biraz tehlikeli olabilir. Pervanelerine dikkat etsin. Tamam mı? Hot Wheels miydi anneciğim senin bu helikopterin?
Hadi bak bak.
Matchbox'ta hepsini de ezbere biliyoruz arkadaşlar.
Şimdi kadın geliyor.
Helikopterimizi de yerine park ettik. Kim geliyor?
Sarı kadın.
Tamam, bekliyoruz. Şöyle bir tepeden aldık. Arabalarımızın tavanını da gördük hepsinin. Tek tek şöyle bakalım. T-Rex'in üstü açıkmış. Wow, şeffaf. Zaten bu ne? Bu jipimizin de üstü açık. Arkada yedek tekerleği var. Oo anneciğim bak şeyin de üstü açık. Şeffaf yani taco arabasının. Gördüğünüz gibi hepsinin tavanı... Aa, kim geldi? Crocodile geldi arkadaşlar. Timsah. Selam. Sen bataklıkta değil miydin ya? Küçük timsah, sen bataklıkta yaşamıyor muydun?
Şimdi de bu, bu da diyor.
Ben arabayım. Bu tam bataklıkta yaşayamam. Doğru söylüyorsun. Bakıyoruz şimdi sırada ne var?
Şimdi de bu.
O ne, tarif et bize küçük adam.
Sen de sen sen.
Sandviç araba arkadaşlar. İki ekmeğin arasına bir şeyler koymuşlar. Altına da dört tekerlek takmışlar. Bize sandviç araba yapmışlar. Atahan onu da uçurarak geliyor. Otoparkına park ediyor. Arkadaşlara gösteriyor ve diyor ki kanalımıza.
Ve son araba.
Son araba mı var? Aa, ben bitti zannettim. Sandviç arabanın da şöyle bir tavanına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi marul, domates parçaları, biber parçaları, bolca hardallar, soslar ekmeğin arasına konulmuş.
Bak şimdi de yine yine taco geliyor.
Gene mi taco geliyor? Bakalım bu sefer nasıl bir taco geliyor. Biz bugün taco arabasını ararken bu e, videoyu çektik size arkadaşlar.
Şöyle bir taco geliyor.
Bakalım Atahan taco arabasını.
Bak arkadaşı orada.
Aa, o kargo arabası arkadaşlar bizim.
Karga arasının iyi bir arkadaşı var.
Oğlum. <laughs> Arkadaşlar. Ayağa kaydı küçük adamım. Hadi gel küçük adam.
Böyle oturalım arkadaşlar. Çok yorulduk. Çünkü oturalım arkadaşlar. <laughs> Birlikte oturalım.
Siz de yoruldunuz mu arkadaşlar? O zaman siz dinlenirken lütfen bizim kanalımıza, videomuzu.
Abone olun. Beğenin.
Hoşça kalın.
Beğenmeyin.
Beğensinler.
Beğenmeyin.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Bye.